1949'da ABD'nin öncülüğünde kurulan Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü NATO, Sovyet tehlikesine karşı kurulmuştu. Üyelerin toprak bütünlüğü ve bağımsızlığı garanti etmek ve ülkelerden birine yapılan saldırı, örgütün bütün üyelerine yapılmış kabul edilir şeklindeki 5. madde, ittifakın olmazsa olmazlarıydı. NATO son 60 yılda kendisini 3 kez yeniledi ve her seferinde yeni bir konsept ortaya çıktı. 1949'da ABD öncülüğünde kurulan kolektif savunma örgütü olan NATO'nun hedefi belliydi ve Avrupa'daki füzeler yönünü doğuya, Sovyetlere çevirmişti. NATO'nun kuruluşuna karşı ve Batı Almanya'nın 1955'te ittifaka katılması üzerine Sovyetler de Varşova Paktı'nı kurdu. Kutuplaşmanın en fazla yaşandığı bu dönemde füzelerin konuşmasına ramak kalmıştı. 1990'ların başında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla yeni bir döneme girildi. NATO o dönem stratejisini ilk kez değiştirdi ve Doğu bloku ülkelerine açıldı. NATO'nun düşmanı artık görünmez oldu. Daha doğrusu büyük devletlerin çıkarlarını hangi devlet veya örgüt tehdit ediyorsa hedef tahtasına o konmaya başlandı. Bu temelde ilk adım 1999'da Yugoslavya'ya karşı açılan savaşla atıldı. Birleşmiş Milletler kararıyla eski Yugoslavya'ya savaş açılması, Kosova'nın zorla koparılması bu savaş örgütüne havale edildi. 72 gün boyunca Sırbistan topraklarını bombalayan NATO'ya bağlı savaş uçakları binlerce insanı katletti, yüz binlercesinin de ülkesini terk etmesine neden oldu. 11 Eylül saldırıları sonrası Afganistan'da benzer bir kaderi paylaştı. Tüm işgaller ve saldırılar teröre karşı uluslararası mücadele prensibi esasına dayandırılarak yapıldı.
Geçen hafta sonu Portekiz'in başkenti Lizbon'da 27 üye ülkenin katılımıyla toplanan tarihi zirvede ise yeni strateji konsepti belirlendi. Örgütün sekreteri Anders Fogh Rasmussen bu dönemi 3. dönem olarak açıkladı. Yeni stratejide açık bir düşman tanımı yapılmıyor olsa da hedefte olan ülkenin İran olduğu da fazlaca gizlenme gereği duyulmuyor. Üye ülkelerin Sovyet tehdidinden korunmasından üye olmayan ülkelere savaş açmaya kadar genişletilen NATO'nun misyonu, şimdi bilinmeyen, görünmeyen düşmana karşı savaş hazırlıkları yapmaya kadar vardırılıyor. Füze savunma sistemleri de bunun bir parçası. ABD, Rusya ve diğer devletler arasında tartışma ve kutuplaşma konusu olan füze kalkanı projesi üzerine yapılan görüşmeler uzlaşmayla sonuçlandı. Ayrıca zirvede birçok batılı devlet başkanı, füze kalkanı konusunda işbirliğine hazır olduğunu açıklayan Rusya'nın ileride NATO'ya alınmasının mümkün olduğunu söylemeleri ise dikkat çekti. NATO'nun Lizbon zirvesinde ele alınan bir diğer önemli konu da Afganistan stratejisi oldu. NATO'nun Afganistan'daki savaş gücünün 2014 yılına kadar kullanılmasını karara bağlayan üye devletler, bu tarihten itibarense işgali yerel Afgan güçleri üzerinden sürdürmeyi planlıyorlar.